Abi ya bak bu Hayri Bey bizim Avrupa'ya açılan kapımız, onu çok iyi ağırlamamız lazım abi bizim.
Anladık. Sen niye gelmiyorsun? Ben ne konuşacağım adamla?
Ya abi ben ben boş mu duruyorum sanıyorsun abi? Ben de teklif dosyasını hazırlayacağım. Gereken şeylere bakacağım. Siz yemek işlemleriyle falan onlarla uğraşırken ben kahveye yetişeceğim abi.
Tamam anladık, anladık, anladık.
Ha gözünü seveyim ya.
İnşallah kavga çıkmaz bu akşam.
Niye?
Annemle kayınvalidem birlikte yemek hazırlıyorlar.
Aman abi, abi gözünü seveyim ne olursun ben gelene kadar idare et.
Ya.
Bak şu işi halledelim. Ya Rukiye teyzeme söyle, bütün silahlarını hazırlasın ne olursun.
Tamamdır.
Alalım bu işi.
Tamam.
Ay, ay Gülden.
Canım.
Keşke bizim evden gümüş çatal bıçakları getirseydik be kızım.
Neden bizim çatal bıçaklarımızın nesi var?
Yani yani böyle daha zengin durur diye söylemiştim de yani.
Bence bunlar çok güzel anneciğim. Sofraya da çok yakıştı.
Bence de. Bence de sonuçta bizim öyle çatalla bıçakla hava atmaya hiç ihtiyacımız yok. Bizim gönlümüz zengin değil mi canım? <laughs>
Tabii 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 Rukiye Hanım. Sizin dış görüntünüz tophane, içiniz Nişantaşı maşallah.
Ama duramıyorum ben şimdi Nişantaşı kadar başınıza taş de, dememem lazım.
Aa, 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 aa.
<laughs> Demiyorum, demeyeceğim tabii, demiyorum.
Aa, aa, Rukiye Hanım ama siz de çok fazla oluyorsunuz artık. Aa.
Ben de fazla oluyorum. Ay yani konuşmayayım konuşmayayım diyorum şu kızı strese sokmamak için. Torun morun düşündüğümden ama artık yeter yani. Masa bir, bir de bir fazla biri varsa o da sizsiniz.
Aa, Rukiye Hanım yeter, yeter.
Bir de şu, şu püryan mıdır nedir o ne ödüğü belirsiz anlayamıyorum ki o. Ne o? O yemeğiniz yani.
Tamam değil mi? Yani her şey hazır değil mi Gülden?
Hazır hazır.
Annelerim, babalarım e, yani adam neredeyse gelmek üzere.
Hazır. Annemlerin arası dışında her şey mükemmel.
A- annelerim, anneciklerim biliyorsunuz bu iş bizim için çok önemli. Yalvarıyorum lütfen, çok rica ediyorum, istirham ediyorum. Hayri Bey'in yanında da kavga edip şu canım işi bozmayalım olur mu? Lütfen, lütfen.
Aa, aşk olsun evladım. Yani çocuk muyuz biz?
Tabii canım.
Hadi bakalım damat. Bu işi koparacağız.
Ahmet, oğlum hiç merak etme.
Efendim babacığım.
Bizi çok iyi ve mutlu bir aile olarak görecekler. Sen de işi kapacaksın.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim Ulvi.
Estağfurullah Hayri Bey. Ee, Ali Bey'in tarif etmiş olduğu yer burası. Bu apartman.
Tamam sen buralarda takıl. Ha bak burada bir pastane var. Geç sen orada otur, iki saate kadar ben gelirim. Konuşalım bakalım şu Ahmet Bey'le. Tamam?
Umarım her şey istediğiniz gibi olur Hayri Bey.
İnşallah.
Ha bir dakika. Buyurun efendim. Tatlı almıştık.
İyi hatırlattın Ulvi.
Adamlar geldi. Adamlar, adamlar kapıda baba.
Ya yavrum o zaman dışarı çık. Sen adamları karşıla, evi bulamazlar onlar ya.
Tabii tabii.
Ay dur dur ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Siz nereye gidiyorsunuz ayol?
Karşılamak lazım adamı. Aa, yönetim kurulundayım da orada.
Ben de o kurulun doğal bir üyesiyim yani. Ben de sonuçta patron annesiyim, pardon da.
Hadi, hadi çocuğum, hadi çocuğum.
Anne, anne sen nereye? Karşılayalım işte, ayıp olmasın.
Erken geldik galiba Ulvi. Gel şu pastanede biraz takılalım. Hadi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ee, Hayri Beyciğim, ben Ahmet Özdemir.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Ben yönetim kurulu üyesi Necla.
Efendim ben e, Rukiye, e, Ahmet'in annesiyim efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben neler yaptım ben size vallahi. Çok böyle leziz şeyler var içeride sizi bekliyor.
Beyefendi, esas özel menüyü ben hazırladım efendim.
Buyurun, buyurun, buyurun. Allah aşkına buyurun.
Bakmayın, onlar misafirperver.
Buyurun efendim,
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun, geçin, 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 geçin.
Buyurun, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Ya hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasıl, rahat bulabildiniz mi?
Ya zaten bizim bu ev çok rahat bulun. Çünkü mahallede bizi herkes tanır. O, ben aynı zamanda mahallenin muhtarıyım da.
Evet, önce aparatif mi alırsınız yoksa sofraya mı geçelim?
Aynı zamanda mahalle-
Ay, işte ayakta kaldı ama beyefendi. Alalım sofrayı.
Ay, tamam, tamam. Sofraya geçelim sonra uzun uzun sohbet ederiz. Buyurun.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun, rahat edin, rahat, gayet rahat edin. Gayet rahat edin, herkes geçsin yerine, ben şöyle geçeyim.
Hanım geç sen de öyle otur karşıma.
Efendim, e...
Ah, şoförünüz değil mi? Tabii tabii. Ah nasıl unuttuk, unuttuk adamı. Hemen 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 alıyorum.
Vallahi kusura bakmayın, ne kadar özür dilesek az. Lütfen buyurun, unuttuk sizi kapıda. Buyurun, buyurun lütfen, ayakta kaldınız.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ha, lütfen ya, siz hiç rahatsız olmayın. Rukiye bir, bir sandalye daha bulalım ya. Ya bur, burada var.
Var zaten Fehmi'ciğim, var var.
Olur mu öyle şey efendim? Yani e, belki Hayri Bey şoförüyle birlikte oturmak istemez. E, beyefendiye siz mutfakta yer hazırlayınız. Değil mi efendim? Ya aa, biz burada iş konuşacağız.
Niye mutfakta yesin adamcağız canım? Allah Allah.
Aa, canım, aa.
Ay burada yer var.
Rukiye Hanımcığım siz böyle şoförlere falan alışkın değilsiniz de onun için. Ya aynı masada iş konuşulacak diyorum. E, şoför bey mutfağa alalım lütfen.
Ay Allah Allah, yer var burada. Geç kardeşim, olur mu öyle şey?
Ne olur annemin kusuruna bakmayınız beyefendiciğim. Ne olur. Ee, Bizim evde ayrı gayrı yoktur.
Buyurun.
Siz şöyle köşeye alalım lütfen, buyurun.
Yok, yok, tabii. Buyurun, buyurun.
Hep beraber yiyelim tabii. Hayri Bey için bir sakıncası yoksa buyurun. Buyurun.
Yok yok da hani
Ha, bir tarhana çorbası alır mıyız?
Alırım da.
Vallahi. Ay, hemen tabii tabii. Hemen Nazlıcığım çorbayı getir anneciğim.
Gülden sen benim çorbayı getir kızım.
Hadi bakalım. Ay ne zahmet ettiniz vallahi. Ay dur şunu.
Ben tekrar özür dilerim. Annemin kusuruna bakmayın. Bizim evde öyle ayrı gayrı olmaz öyle ayrı yerde yemek.
Tabii tabii.
Hep beraber, hep beraber.
Tabii.
Değil mi Hayri Bey?
Buyurun.
Değil mi Hayri Bey?
Olmaz. Olur mu canım? Ee, İtalya nasıldı? Ben çok gezdim oraları. O emekli kaptanım ben. E, İtalyanların bir lafı vardır, belki bilirsiniz. Uno comparsita bambino e, la macarena. Yani parayı veren düdüğü çalar gibi bir şey. Ee, bu gece masada para sizde olduğuna göre düdüğü de siz çalacaksınız.
Ya çok güzeldi oyun. Hele o karpuz sahnesine bayıldım.
Aynen ya. Ne güzel yazmış Kandemir Konduk. Bütün yasakları tek tek eleştirmiş ha, helal olsun. Bu devirde böyle bir şey yapmak büyük cesaret.
Bence de öyle. Yalnız danslara da bayıldım ben.
Aynen.
Ya Yonca Evcimik'le de tanıştım. Bir gün ben de o sahnede dans edeceğim. İnanıyorum.
Oo, sen hemen sahneye çıkmaya kalktın.
Göreceksin. İzlemeye gelirsin ama.
Aman sen bir çık da geliriz. Alırız biletimizi.
Evet, geldik.
Aynen. Geldik.
Nevzat, sağ ol. Gerçekten. Çok güzel bir gündü benim için.
Ya ben de eğlendim ya. Ben de teşekkür ederim. Birader, ne yapıyorsun?
Eyvallah. Hayırdır? Yüzün gülüyor.
Oğlum çok kafa kız ya. Yemin ediyorum çok eğlendik ya.
Şş, çay söylesene ya. Çay içelim.
Birazcık e, salata koysam mı acaba yanına?
Ya bir şey söyleyeceğim abi.
Biraz börek verseydin.
ya, Ben a- araba çok güzel ya. Muhteşem bir araba. Şey kaç model?
yetmiş altı.
Vay be. Kaç basıyor?
yüz seksen.
Ne? Ya peki bir şey söyleyeceğim ya. Bunlar burada yemek yerken beni gezdirsene. Arabada gezeriz.
Şahin, bir rahat bırak adamcağızı ya. Birader dikkat ediyorum bir şey yemiyorsun sen ye yani Allah aşkına karnını doyur. <laughs> Yoksa bizimkiler her şeyi Hayri Bey'e yedirecek. Bir şey kalmayacak sana yani.
Ee, şimdi e, Hayri Bey siz nereye yatırım yapacaksınız? Nereye yatırım yapmayı düşünüyorsunuz?
Ee, şey ben... E...
Bakın efendim, bence yapacağımız şeyler çok şık olmalı efendim. Yani böyle trikoydu, kazaktı bunlar ayrı son derece basit ve banal şeyler. Yani Avrupa'da böyle şeylerin satılacağını hiç sanmıyorum.
Neden olmasın efendim? Avrupa'da trikoya çok ihtiyaç var efendim.
Aa, ne münasebet canım. Siz hiç Avrupa'ya gittiniz mi acaba?
Gitti gitti yeni geldi.
Ben size salata vereceğim. Vallahi demin istemediniz ama azıcık salata yakışır onun yanına. Şöyle azıcık.
Abi ya şey diyeceğim ya. Ya ben acaba arabada otursam diyorum. Teyp de vardır. Teybi açayım müzik dinleyeyim ha. Gesini sev ya.
Ulvi anahtarı versin.
Evet.
Ulvi mi?
Evet, evet. Ben Ulvi. Hayri Bey'in şoförüyüm.
Aa, şey, e, bir parça daha şatobriyan kalmıştı. Alır mıydınız Hayri Beyciğim?
Ya o ilk girişte böyle bir karışıklık oldu. <laughs> Ondan sonra devam etti ya. Böyle bir acayip bir durum oldu yani.
Size de neler söyledik. Az kalsın mutfakta size sofra kuracaktık ya.
Önemli değil efendim, önemli değil. Ben bu noktaya yer sofralarından geldim.
<laughs> Ama düzeltemeseydik sizin yerinize şoförünüzle anlaşma yapacaktık ya.
E, durun bakalım. Sözleşmeyi imzalayacaklar mı? Yani size de fazlasıyla ayıp ettik, kusura bakmayın.
Merak etmeyin. Bu anlaşma olacak. Ben Ahmet kardeşimi sevdim. Beni şoför sandığı halde farklı muamele yapmadı.
Estağfurullah canım, ne farklı muamelesi, aşk olsun. Ben ne yaptım şoförlük? Önemli olan insanın ne iş yaptığı değil ki, önemli olan insanın namusuyla çalışması, öyle değil mi?
Öyle. Peki o zaman. Yarın bir araya gel de anlaşmamızı yapalım.
Olur. Hayırlı olsun.
Efendim çok özel bir tatlı yaptım size. Buyurun efendim. Çikolatalımız buyurun efendim.
Canım elleriyle yaptı Necla Hanımcığım. Bu çok güzel bir tatlı fakat şöyle olacak.
Özlemişsiniz bizim lezzetleri diyerekten ben cevizli süt...
Aman bırakın siz bunu buyurun.
Aa! Ama Necla'cığım onun sosu bir şey yapıyor.
Ben kadayıfı veririm, siz yer misiniz Rasim? Ay şey...
Akıtıyorsunuz pardon, ben bir alabilir miyim? Önce bir şunun tadına baksın. Şunun tadına baksın.
Allah aşkına ya.
Beyefendi buyurun. Bir tadına bakın. Bir tadına bakın Allah aşkına. Hadi
Tamam efendim.
Ay, evet
vallahi bir tadına.
Tamam.
siz bunu alın. Ay çocuğum tutsana şunu.
Anneciğim ben...
Tamam şu sen şu tut.
Aa, ver, ver sen ver şunu.
Ha. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ay niye? Bak vallahi. Bir tadına bakın Allah aşkına.
Döktün Rukiye'ciğim, döktün, döktün her yere.
Ha? Nasıl? Değil mi? Çok güzel. Ha, o zaman
Tamam ya.
Ay adım vallahi.